Doğayı korumak, bu anlamda elini taşın altına koymak da hiç kolay değil aslına bakarsanız. Ve az önce emekliden, dar gelirliden, zam bekleyen memurdan bahsettik. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olmamıza rağmen maalesef bu anlamda e, buna erişebilmek de hiç kolay değil. Şimdi bundan bahsedeceğimiz bir konuğumuz var. Süreyya Üzmez, balık profesörü diyeceğim. Hoş geldiniz, günaydın, nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Yıl, bir seneden beri hep siyasete, e, paraya odaklandık ama gıda konusuna, özellikle denizlerden gelecek kaliteli hayvansal protein konusuna hiç eğilmiyoruz.
Evet. Evet.
Orada da bir alarmlar var. Ee, çok pişman olacağız ileride ama
O kadar yaşamsal mevzular gündemimizde ki, şimdi geçtiğimiz yıla bakarsanız en başta zaten altı Şubat'taki deprem, ardından seçim. Maalesef özellikle seçim haddinden fazla gündemde yer tutmak zorunda kalıyor. Siyaset haddinden fazla yer tutuyor. Hal böyle olunca dediğiniz gibi diğer yaşamsal konulara sırayı getirmek çok zor. Biz üç tarafı denizlerle çevrili bir Akdeniz ülkesiyiz. Ama bundan ne kadar faydalanabiliyoruz emin değilim. Ne diyeceksiniz?
vallahi çok haklısınız. Ta yetmiş yıl önce Robert Kennedy'nin bir lafı var. Diyor ki denizler, denizlere olan ilgimiz meraktan değil, gelecekteki yaşantımızın denizlere bağlı olduğuna inanmamızdan diyor. Yani tam o, o zamanlar keşfetmişler. Şimdi Japonya tedbirini aldı, Çin tedbirini aldı. Denizdeki yosunlardan inanılmaz gıdalar üretiyorlar. Biz dediğiniz gibi e, Anadolu topraklarının üçte ikisi kadar münhasır ekonomik alanı var, deniz alanı var Türkiye'nin. E, Hazar Denizi'ni tabii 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 dört yüz altmış bin kilometre kare.
Üçte ikisi kadar. Çok büyük bir oran.
E, Hazar Denizi'ni katarsanız aslında Türkiye bir ada. Yani böyle bir ada gibi yerde maalesef kişi başı balık tüketimi hala daha altı kilogram. Yani
İzleyicilerimize soralım, yazsınlar yani balık satın alabiliyorlar mı? En son ne zaman yediler?
şimdi balık e, fiyatları arz ve taleple ilgili bir denge konusu. Denizlerde balık azalınca, tabii bizden kaynaklanan nedenler de e, denizlerde balık azalıyor. Balıklar azalınca e, balıkçıların girdileri zaten tap olmuş. Mazot kırk liraya geçmiş falan.
Mazot
E, dolayısıyla balık pahalı Türkiye'de. İşte bunu ucuz hale getirmek için çok ciddi bir Balıkçılık Bakanlığı kurmak lazım. Tamamen özgür çalışacak. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacak. Trolcilerle mücadele edecek. Zamansız ve usulsüz avlanmalara karşı mücadele edecek. Denizin kirlenmesine karşı büyük mücadele verecek. İnanın denizlerimiz iki senede akvaryum olur ve Türkiye'deki herkes bu dünyanın en kaliteli hayvansal proteinden çok daha fazla faydalanmış olur tabii.
faydalanabilir. Dediğiniz gibi insan kaynaklı antropolojik sebeplerle nasıl havayı, çevreyi, toprağı kirletiyorsak dolaylı olarak denizi de kirletiyoruz. Bir iklim krizi içindeyiz. E dönüp dolaşıyor, bu denizleri de vuruyor.
Bugün bir gazetenin manşetinde Karadeniz'in su sıcaklığı ile ilgili bir duruma dikkat çekilmiş. Tam da sizin bize konuk olacağınız gün size bu soruyu ben sormak isterim. Karadeniz'in ısınması balıkçıyı nasıl etkileyecek? Gazete konuyu nasıl ele almış hemen bakalım. Endişeli balıkçılar Karadeniz kıyılarındaki deniz suyu yüzey sıcaklığındaki artışın endişelenilecek düzeyde olduğunu aktaran Profesör Doktor Ertuğrul Ağırbaş balıkçılık faaliyetlerini olumsuz etkileyeceğini söyledi. Ben size sormak isterim Süreyya Bey, bu yani aslında denizlerdeki bu sıcaklık ortalamaları sadece Karadeniz için değil pek çok farklı deniz için geçerli bu sene özellikle.
Kes, kesinlikle. E, şimdi manşeti gördüm, daha e, detayını okumadım ama e, asıl önemli konuya girmemiş hocam.
Bu bizi nasıl etkiler?
Eline sağlık. Çok güzel bir manşet atmış. Çünkü geçen sene Karadeniz'de denize girdim ben. Hatta bir arkadaşımın teknesinde torunu vardı. Torun ısrarla dedeciğim burada yüzmeyeceğim, deniz anaları var diyor. Oğlum yok diyor dedesi. Ama hakikaten e, gözlemlediğim çok deniz anası var. Daha sonra e, Kayıkhane diye bir yerde e, yemek yedik. E, Kayıkhane denilen bir yer kapalı bir yer. E, deniz analarının balık larvalarını yediğini görüntüye aldım. Bu çok tehlikeli bir şey. Hiç kimse bunun üzerine durmuyor ama inanın kirlilik demek, e, su sıcaklığının artması demek.
Deniz anasının artması kirlilik demek değil mi?
Hocamın değindiği konuda mesela su sıcaklığı artınca on üç dereceden on beş dereceye çıkan bir ortamda e, yirmi tane deniz anası varsa o iki derece artışa kırk tane oluyor. Katlanarak gidiyor. Ve dünyada e, deniz anası kadar hızlı üreyen bir canlı yok. Bu deniz anaları o kadar büyük tehlike ki evvelden e, balık la, la, balık yavru balıkların e, gıda maddesi deniz analarının larva, la, larvalarıydı. Larvalarıydı.
Hı hı.
Evet. Şimdi tam tersine döndü. Çünkü balık stokları Akdeniz'de yüzde on beşe düştü. Karadeniz'de de oraya doğru gidiyor. Halbuki Karadeniz çok verimli bir deniz. E, iki yüz metre altında hayat yok deniyor ama o iki yüz metre üzerinde inanılmaz plankton var. İnanılmaz e, balıklar için yiyecek var ve balık popülasyonu var. Bu deniz suyu sıcaklığının artması, deniz analarının meydanı boş bulması ve e, çok acımasızca balık yavrularını tüketmesi, çünkü balık yavruları azalınca onlarla mücadele edecek e, canlı kalmıyor. Meydan deniz analarının eline geçti. Bu deniz suyu sıcaklığının artmasından dolayı. Ayrıca insanların doğaya verdiği zarar nedeniyle de kirlilik nedeniyle deniz anaları artıyor. Tam onların istediği bir koşulu yaratıyor. dört bin yıldan beri var olan bir canlı bu deniz anaları.
Oluşturmuş oluyor.
E, dolayısıyla e, çok büyük tehlike. Balık popülasyonunun azalmasında çok önemli.
Biz yani dediğimiz gibi denizlerimiz çok büyük. Ben bu oranı bilmiyordum. Anadolu topraklarının üçte ikisi kadar ekonomik olarak faydalanabileceğimiz.
Tabii tabii dört yüz altmış bin kilometre kare. Akarsu ve e, göller yüz yetmiş sekiz bin kilometre kare. Baraj, baraj altı bin kilometrenin üzerinde. O barajlarda somon üretiyor insanlar. Yani aslında o insanların önünü açmak lazım.
Nasıl açılabilir o üreticilerin önü?
Yani ya, ya
Balık tutanların, olta balıkçısıdır ya da işte balıkçılık mesleğini yapanların önü nasıl açılır?
şimdi e, bir defa zamansız ve usulsüz avlanmalara e, herkesi e, uydurmak lazım. Kesinlikle.
Denetlemek lazım.
Denetlemek lazım. E, denetlemelerde ciddi e, tedbirler almak lazım. Ama tabii balıkçıyı da aç bırakmamak lazım. Yani devlet sübvanse edecek. Diyecek ki sen e, balık yasağı döneminde şu kadar dönemde e, avlanma. Ben senin gereksinimlerini karşılayacağım deyip biraz teşvik etmek lazım. Yani e, sopayla vurarak değil de onlara daha iyi yaklaşımlarla aslında iki yıl falan bir yasak uygulamak lazım. Çiftlik balıkları dışında. O zaman hakikaten e, kişi başı canlanmaz mı?
Denizler canlanır mı?
İşte pandemide gördük. Balık yasağı geldi.
Doğru.
E, ben Bebek'te falan görüyordum. Taşıyordu o sahillerde balıklar. Yani tabii tabii Yunuslar tabii tabii kıyılara geliyordu.
Yunusları görüyorduk Boğaz'da, kıyılara yakın noktalarda.
Bir de şey var e, Ezgi Hanım, e, denizler kin tutmuyor. Denizlere eski koşullarını verirseniz denizler size de eskiden verdiklerini tekrar geri veriyor. O nedenle hiç umutsuz olmamak lazım, tedbir almak lazım. En geç en erkendir deyip.
Müsilaj konusunda hangi noktadayız? Şimdi gözün gördüğü açıdan bakıldığı zaman müsilaj sorununun büyük ölçüde ortadan kalktığı söyleniyor. Ama işin içindeki insanlarla konuştuğumda ben, mesela dalgıçlarla konuştuğumda, işte balık tutup satan, bu işin ticaretini yapanlarla konuştuğumda ya da akademisyenlerden röportajlar dinlediğimde aslında derinlerde müsilaj durumunun sürdüğü söyleniyor, değil mi?
Evet, kesinlikle e, bu deniz kirliliğinin e, daha azalması için tedbir almak lazım. Ama şu da var. E, doğa hala bizi koruyor. Yani aslına bakarsanız e, kilogramda iki miligram çözülmüş oksijen var Marmara'nın dibindeki suda. Çok, bu çok kötü bir şey ama bakıyorsunuz e, ölmüyor deniz. Niye? Çanakkale Boğazı kurtarıyor.
Besliyor.
Oradan tabii beş altı ayda bir temiz su geliyor. Su bütçesi diyoruz ona. E, dibe de e, beş altı yılda geliyor. Ama üst sular e, aşağıya doğru inince tabii temizleniyor tabii.
Nispeten daha hızlı temizleniyor, değil mi?
Yani e, yüksek oranda çözülmüş oksijen veriyor Çanakkale Boğazı'ndan. Yani doğa kendi kendine böyle bir denge yapıyor. O yüzden e, denizin dibi tamamen ölmüyor. Onun dışında tedbir almak lazım. Deniz kestanesini falan özendirmesin gurmeler. Çok lezzetli falan demesinler. Deniz kestaneleri bu sürecin en büyük önleyicisi. Deniz temizleyenler onlar. Yani deniz, tabii rahat bırakalım.
Onları bir rahat bırakalım. Temizlesinler.
Denizleri temiz tutan canlıları rahat bırakalım.
Ondan sonra başka müdahaleye gerek yok. Bir de biz kirletmezsek o müsilaj kendiliğinden ortadan kalkacak.
Evet. Yani doğa aslında bir şekilde kendine gelecek ama biz biraz fazlaca müdahale ediyoruz, öyle değil mi?
Kes, kesinlikle maalesef biz yapıyoruz her şeyi.
Bir de bir efsane vardır. Ankara'dan bir profesör, <laughs> balık profesörü olarak sizi buraya getirmişken sorayım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, en güzel balık Ankara'da yenir denir. Neden?
Şimdi en güzel balık Ankara'da yenire katılıyorum. Ama en taze balık Ankara'da yenire katılmıyorum. O bir şehir efsanesi. O öyle de bir efsane var ya, en taze balık. Öyle bir şey yok. Denizin dibindeki e, temin edilen balıkla, balığın tazeliğiyle Ankara mümkün değil aynı anda. Ama ama en lezzetli e, konusuna bilimsel bir açıklama getireyim.
İlla ki bir nakliye var.
Rigor mortis diye bir tabir vardır tıpta. Ölüm katılığı, ölüm sertliği.
Hmm.
Mesela pikniğe gittiniz. Kuzuyu kestiniz. Taktınız, çevirdiniz falan. Arkadaşlara ziyafet veriyorsunuz. Şimdiye kadar çok denemişsinizdir belki. Hiç lezzetli e, çevirme yiyen var mıdır aynı gün içinde? Mümkün değil. O lif lif olur hatta. Niye? O çizgili kasları, düz kasları sertleşiyor.
Kurban etini de hemen yemeyin derler.
Tabii, tabii, tabii. Dinlenmesi lazım, relax olması lazım. Bu rigor mortis balık için de geçerlidir. En az denizden çıktıktan altı saat sonra tüketmek lazım. altı saat bekletmek lazım. Bunun için en uygun yer Ankara. Akçakoca'dan, Sinop'tan çıkıyor, arabaları konuyor, geliyor. En az altı saat geçiyor. Dolayısıyla o balıklar kasları gevşemiş oluyor. Lezzet artıyor. En lezzetli balık Ankara'da savuna kesinlikle katılıyorum. Evet.
Katılıyorum diyorsunuz. Hani acaba burada şey mi var diye düşünüyor insan. En güzel balık Ankara'da yenir, en lezzetli balık Ankara'da yenir. Hani bizi yönetenler, siyasiler acaba orada diye en güzeli oraya mı gönderiliyor diye mesela hemen belki de bu döneme ait bir şüphe bu. Benim kafamda öyle bir soru işareti canlandırıyor.
Yok yok. İstanbul, İstanbul'da da çok, yani Türkiye'de e, her ürünün en kalitesi İstanbul'a gelir. Tabii yani.
Evet ama tabii erişebilene.
Evet, tabii ki.
Maliyetlerin belki de artışı nasıl etkiledi sizi? E, bu mazot fiyatı o balığı tutup size getireni nasıl etkiledi?
Etkiliyor tabii. Şimdi sardalya mevsimi, yani sardalya mevsimi yani bol olması lazım, ucuz olması lazım ama sardalya zaman zaman iki yüz lirayı bile geçiyor. Sardalya bildiğimiz sardalya yani düne kadar beş on lira kilosu ve en kıymetli hayvansal proteinlere sahip balıklardan birisidir. Yani tam bir halk tipi balıktır. Ee, bulduğunuz zaman e, ekmek arası yapın deyin, mangalda yapın deyin. Her türlüsünü yiyin sardalya.
Şu dönem sardalya bu arada.
Tabii tabii tabii.
Alt metin bu bilgiyi de verelim.
Tabii çünkü bağ bozumuna denk geliyor ya. Sardalya çok yağlı balıktır. yüz grama dört yüz civarında omega üç vardır. Çok besleyici balık, çok faydalıdır. O yağ mangaldaki ateşi söndürür. Diğer ismi ateş balığıdır. Ateş söndürmesin diye bağ bozumunda asma yapraklarını sardalyaya sararlar. Öyle koyarlar. Asma yaprağında sardalyanın doğuşunun nedeni de odur.
Bağ bozumuna denk gelmiş olması.
Bağ bozumuna denk geldi. Tam şu anda zamanı, sardalya zamanı.
Şu anda sardalya zamanı. Erişebilen alsın, yesin. Tam zamanında yemek en sağlıklısı.
Hatta sizin gibi ünlü bir e, Anchorman Fransa Ulusal Kanalı'nda on beş sene önce Jean-Claude Seconda diye bir adam e, son yayını yapıyor. Yaz tatiline giriyorlar. O da hemşireler, doktorlar geldi. Kan değerlerini aldı. Kan aldılar adamdan. Ben dedi bir yıl ekranlardan ayrılıyorum dedi. Veda etti. Bir yıl sonra dedi yine Fransa halkının huzurunda kan ölçümü yapacağım.
Kan değerlerime bakılacak.
Değerlerine bakacağım. Bir sene sonra geliyor. Bakıyorlar. on sene geriye gitmiş. on sene, on yıl gençleşmiş. on yıl.
Hmm.
Neden ne biliyor musunuz? Sardalya. Sardalya açılmışken bunu da araya sokayım dedim. Sardalya Fas'ın bir köyüne gidiyor.
Sardalya mı yemiş bir yıl boyunca?
Fas'ta. O köyde yaşıyor. Sabah öğle akşam sardalya yiyor. O köydeki ortalama yaş ömrü yüz onmuş.
Aman Tanrım.
Evet, evet. Onun için sardalyayı e, çok tüketmek lazım.
Hemen sardalyaya doğru yöneliyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Milli balığımız, yerli balığımız.
Peki şimdi çocukların gelişimi için de çok önemlidir ya balık.
Evet.
Ee, şimdi ister istemez bir ebeveyn olarak bu, bunu da sormak zorundayım. Eğer çocuk alerjikse, balık yiyemiyorsa o zaman ne yapacağız?
Şimdi benim birinci kitabımda çocuklara balık sevdirmenin yolları vardı. Yani o çocuk o balık kokusuna e, aşina değilse baştan itici gelebilir. Onu kaldırıcı tedbirlerim vardı benim. İşte simit balık, e, fish and chips, e, kılıcın tranş şeklinde üzerine kek dökmüş hali, ızgarada falan. E, ama tıbbi bir alerjisi varsa zaten yabancı ülkelerde ne hangi balık lokantasına gitseniz garson gelir. Hoş geldiniz der. Efendim deniz ürünlerine alerjiniz var mı diye sorar. Bunu biz de yapıyoruz zaman zaman. Alerji varsa bu biraz tıbbın konusuna giriyor. Alerjik immünoloji bölümleri var. E, mutlaka intolerans testi yaptırması gerekiyor.
Çok güvendiğimiz bir doktorumuz var. Onunla birlikte gidiyoruz bu süreçte.
Evet, yaptırması gerekiyor. Deri altından yapıyorlar testleri ve aşı yapıyorlar. Yani dünyanın en kıymetli hayvansal proteinden çocuğunuz mahrum kalmasın. O nedenle bu hocama evet kesinlikle
Bu işin peşine düşelim değil mi hocam? Peşindeyiz, peşindeyiz çok şükür. Biraz benim kafam karışıyor açıkçası. Ee, Süreyya Üzmez bize son kitabıyla da birlikte gelmiş. Lezzetin Rotası ee, ve benim için de özellikle imzalamış. Bunun için de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ediyorum. Yeni kitabım da çıkıyor Eylül ayında.
Ee, Eylül ayında muhakkak bekliyorum o zaman.
Altıncı kitabım çıkıyor. Evet evet.
Buradan da duyurusunu yapmak isterim açıkçası.
İnşallah tabii ki.
Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Biz bir yarımadayız ama bunun ne kadar farkındayız ya da bundan ne kadar faydalanabiliyoruz çok emin değiliz. Konuyu buraya getirmekte de zorlandığımız bir gündeme sahibiz. Bu ülkenin gündemine hakim olmak da hiç kolay değil. Dolayısıyla bizi bu noktaya getiren bir paylaşımla, katkıyla burada olmanız bizim için çok kıymetliydi. Çok sağ olunuz diyelim.
Ben teşekkür ederim. Bol balıklı, sağlıklı günler diyorum herkese. İyi bir oyunun son söze ihtiyacı yoktur. Bakın zengin ülkelere hepsinde kişi başı balık tüketimi yetmiş kilogramın üzerinde. Onun için Türkiye'nin daha fazla balık yemesi gerekiyor.
Umarım biz de daha fazla balık yiyebildiğimiz bir geleceğe sahibiz. Erişebildiğimiz, ulaşabildiğimiz temiz denizlerimizden kendi balıklarımızı daha çok tüketeceğiz. Çocuklarımızı böyle yetiştireceğiz diyelim. Son söz olarak yarın, yarın görüşünceye dek hoşça kalın.